Aslı Tekstil olarak biliyorsunuz uzun zamandan beri sürdürülebilirlik üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Şimdi bu sürdürülebilirlik programının arkada da yazısını görüyorsunuz. Respect adıyla son bir yıldır Respect adı altında Respect programıyla sürdürülebilirlik çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu programın bir parçası olarak toplumsal cinsiyet eşitliğine vurgu yapmak adına bugün çalışanlarımızla bir arada bir araya geldik. Sonuçta Ee, yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Önemli bir gün. Böyle bir tarihe getirdik bu çalışmayı. Ee, sürdürülebilirlik kavramı önemli ama tabii toplumsal cinsiyet eşitliğini biz Denizli'de ve e, tekstil sektöründe çok fazla yaşamıyoruz. Ama bu coğrafyamızın diğer bölgelerinde, ülkenin diğer alanlarında kadın eşit, e, eşitliğine dikkat edildiği anlamına gelmiyor. Çok fazla kadın istismarı, kadına karşı şiddetin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Bunlara vurgu yapabilmek adına, bu konuya dikkat çekebilmek adına bugün bu ara, buraya geldik. Ee, çalışanlarımızdan yedi kişi burada birer sunum yapacaklar. Ee, konuyla ilgili, ilgisiz anlatacakları hikayeleri bizlere sunacaklar. Ve şirket olarak hep beraber bugün bu arada bu etkinliği gerçekleştirmiş olacağız.